Ayasofya'da 88 yıl sonra ilk teravih kılındı. Ayasofya-i Kebir Camii'ndeki teravih namazını Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldırdı. 88 yıllık teravih hasreti meydana taştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da saf tutanlar arasındaydı.
Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi ibadete açılalı 2 yıl oldu. Ancak koronavirüs tedbirleri nedeniyle teravih namazlarında cemaatinden uzak kaldı. Bu yıl salgının etkisini azaltmasıyla camide 88 yıl aradan sonra ilk teravih sevinci yaşandı. Cami daha vakit gelmeden doldu taştı. Vatandaşlar Sultanahmet Meydanı'nı da caminin içini de doldurdu.
Uzun bir aranın ardından Ayasofya Camii'nde kılınacak ilk teravih namazı için cemaat saatler öncesinde camiyi doldurdu. Şimdi namazlarını kılmak için vakti bekliyorlar.
Her yaştan ve yurdun birçok yerinden vatandaşlar 88 yıl sonra kılınacak ilk teravih için Ayasofya'daydı.
Ağrı'dan geldim. Maşallah yani bu 88 yıl bu muhteşem günü bekledik. Rabbime şükürler olsun.
81 ilden gelenler oldu. Burayı açtığı için Recep Tayyip Erdoğan'a buradan çok teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Önemli günlerden bir tanesi. Gelecekte de 88 yıl sonra da inşallah burada yine yeni teravih namazları ve yeni dualar yapılır.
Ayasofya Camii'nde ilk teravihi Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldırdı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da saf tutanlar arasındaydı. İlk teravih namazı Osmanlı'nın köklü bir geleneği olan Enderun usulüyle kılındı. 4 rekatta bir ilahiler okundu. Ayasofya-i Kebir Camii'nde Ramazan'ı karşılamanın coşkusu dile getirildi.
Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Tam 88 sene ayrılıktan sonra Ayasofya Camii tekrar teravihlerde kavuştu. Çok şükür.
Ramazan ayını karşılayan camide ay dolayısıyla bir dizi etkinlik de düzenlenecek. Öğle namazlarından önce vaazlar verilecek. Cuma günleri sabah ezanından önce temcit, diğer günlerde ise sala okunacak.